Selam, hepinize günaydınlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir bugün. Ben bugün bizim derneğe gideceğim. Bizim dernekte bugün bir etkinlik var. Arada bir yapıyoruz böyle etkinlikler. Pazarcıklıyım ben. E, Londra'da zaten farklı farklı bölgelerde olan insanların dernekleri var. Bizim de var bir tane ve gençler için bir gece düzenlenmiş. Geç ben çok genç sayılmam <laughs> ama yine de işte gideceğim bugün. O yüzden hazırlanacağım şimdi. Ben saçımı yapamadığım için kuzenim gelecek. Kuzenim yapacak saçımı, onu bekliyorum. Düz yapmayı düşünüyorum saçımı. Çünkü lüleler benim saçımda hiç durmuyor. Hemen düşüyorlar. O yüzden düz yapacağım galiba. Bir de gerçekten sesimi aldırmayın. Bende bahar nezlesi var. Nefret ediyorum ya. Bu sezondan o kadar nefret ediyorum ki. İlaç almama rağmen geçmiyor. Sürekli hapşuruyorum. Sürekli böyle bir burnumu çekiyorum. Artı bir de benim hastalığımdan gelen e, burunda tıkanıklık var. Yani sesimi etkilediği için biraz konuşmada sıkıntı olabilir. Hem bahar nezlesi hem M S olduğundan dolayı biraz sorun olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ben alıştım ama bazen bazı insanlar beni anlayamıyor. <laughs> Olur da öyle bir şey olursa kesinlikle bana bir yorum bırakın. Ona göre biraz daha dikkat etmeye çalışırım. Kuzenim geldi şimdi. Saçımı yapıyor. Akşama hazırlık yapıyoruz. Sonra da arkadaşım gelecek. Makyajımı yapacak. Gerçekten hep gelip bana yardım ediyorlar. Çok seviyorum hepsini. İnşallah gecemiz de güzel geçer diye umuyoruz. Saçımı çok düzleştirmeyi sevmiyorum. Çünkü büklelerim bozuluyor. Zaten çok kıvırcık değil. Sarı boyadığımdan beri bayağı bir gitti yani. Ama böyle arada güzel bir gece falan olunca geliyor kuzenim saçımı yapıyor. Arkadaşlar benim çevremdeki insanlar videolarıma girmek istemiyor. <laughs> O yüzden seslerini duyamazsınız ve yüzlerini göremezsiniz. Sadece ellerini görebilirsiniz. Bir tanesi arkada uzanıyor. Bilmiyorum <laughs> görünüyor mu? Ama benim çevrem böyle. Saçım bitti. Kuzenim yaptı. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil, her zaman.
Gerçekten her zaman yapıyor. Şimdi makyaja geçeceğiz birazdan. Düz yaptım. Normalde saçım zaten lüleli olduğu için değişik olsun dedim. Şimdi makyaja geçeceğim. Bayağı bir yoruldum. Ben hiçbir şey yapmadan yoruluyorum. Ama bakalım, arkadaşlarım beni çok seviyor değil mi? <laughs> Seviyorlar. Biri saç, biri makyaj arkadaşlar. Hep böyle. Melisa, şimdiden üstümü giyeceğim. Çünkü sonra makyaj yaparken, yani yaptıktan sonra giyemem. Yani zor olur. Şimdiden üstümü giyeceğim dedim. Tamam. Kırıyordum telefonu.
Beni çekme.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi, anlattığım gibi önceden de aldım dedim. Beni çekme. Stresim arkadaşlar.
Sus.
<laughs> Gördüğünüz gibi bakın. Hem yapıyor hem de bana sus diyor. Bence çok kişi olmaz bugün.
Bence de.
Daha güzel olur.
Ben makyajda çok iyi değilim ya. Hiç iyi olmamışım. Şimdi zaten daha da zorlanıyorum. Ama öğreneceğim. Tek ele geç yapmayı öğreneceğim. Kafama koydum.
Ezgin.
Efendim anne.
Bugün de resimlerini değiştirsen mi?
Değiştir olur. Pantolonumu diktin mi?
He, onu diktim ama oldu bence olmuştu. Yine sen bir bak bir dene, eğer bir şey olmazsa.
Dikiş. Tamam. Nevresime değiştirirsen çok güzel olur anneciğim.
Tamam anneciğim, onlar da gelmişken değiştirelim.
İyi ki varsınız. Hepiniz her şeyi benim için yapıyorsunuz.
İyi ki sen de varsın.
Aa, çok tatlısınız.
İyi ki sen de varsın aşkım, iyi ki benim kızımsın, iyi ki varsın.
Çok tatlısınız. Bu fondöten rengi bana uygun mu?
Bence uygun.
Kendi fondötenini kullandın ondan.
İkimiz beyaz olduğumuz için.
<laughs> Doğru, o da ikimiz beyazız.
<laughs>
Tamam. Ya bu renk bence bana tam güzel olmuş.
Yeah.
Kendime de alayım bundan.
I'm gonna become a makeup artist.
Sen mi?
Yeah.
İyi bir şey. Bence güzel iş biliyor musun? Make-up artist, yani makyaj. Ama işte ben yapamıyorum.
Ben de.
Part time, it would be nice. Not a full time job. I don't think I can do it full time.
Ne, full time yapamazsın ama part time aynen güzel olabilir. Düşünsene, gözlerimin altına bakar mısın? Şaka gibi.
I really want to cover that. You know, şurada şey var ya.
Orada değil mi?
Yeah.
Yaşlandım. Bu yaşının belirtisi. Şimdi Melisa benden on yaş küçük olduğu için. <laughs> Ay evet.
It's light, you see?
Ya hem de güzel oldu, kapattı valla gözlerimin altını.
Yeah. It's really nice.
Gençleştim sanki. Gözlerimin altı gerçekten kapandı baya yani. Güzel oldu. Aldım ütüyü değiştir o zaman annen, çünkü bozuk çıktı.
Tamam, şey yaparım. Onu götürürüm, söylerim derim. Çalışmıyor derim. Onu ona göre değiştirirler.
Kaşlarım kaldı ama gerçekten çok güzel olmuş.
Do you want to use highlighter?
Maybe ya da daha gerek yok bence highlight'a ya.
Bence de.
Ama şey, benim de şöyle bir şeyim var, kipriklerimi yapmadan makyajım ortaya çıkmıyor.
Hmm.
Şimdi kipriklerimi yapacağım, aradaki farkı göreceksiniz. Çok fark ediyor. Evet, kipriklerim gördüğünüz gibi gerçekten çok fark ediyor. Kaşlarımı da yaptım. Bence hazırım. Ay yok Melisa, şeyi unuttuk. E, ruj. <laughs> Rujumu yapmam lazım. Ruj yaptıktan sonra hazır olacağım. Hazırlandım. Makyajımı da yaptım. Güzel yaptım Melisa. Şimdi hazırlandık. Çıkacağız. Hazırız. Melisa, ayakkabımı getirebilir misin?
Evet.
Şu şey, evet onlar, tamam. Hemen giyiyorum ayakkabılarımı. Ayakkabımı giyeceğim şimdi. Çıktık, şimdi gideceğiz. Hazırız. Bakalım inşallah güzel geçer, bilmiyorum.
İnşallah.
Sen senin koluna gireyim, arabaya yürüyelim yavaş yavaş. Geldik arkadaşlar gecemize. Şimdi buradayız. Ben kapıda duracağım. Yardım edeceğim. Daha kimse yok, daha erken. <laughs> Melisa bizim bilet paramızı öde. Müziğimiz de var. Kuru Piro da bizle birlikte olacak. Bu da kuzenim Fatoş. Sence kalabalık olur mu?
Merhaba.
Yani kalabalık olmasını umuyoruz.
İnşallah bakalım, ayarladık o kadar. Güzel geçer diye umuyorum. Bana görev verdiniz.
Sen canım şu an için burada oturacaksın bir saatliğine.
Ne yapacağım?
İsimleri yazacaksın, paralar alacaksın.
Ha, kapıda duracağım. Evet doğru. İsim de mi yazacağım gelen insanlara?
Evet.
<laughs> Her girene isminiz neydi? <laughs> İyi tamam bakalım. Yarım saate başlar herhalde. Yemeğimizde ne var?
Çiğ köftemiz var.
Evet çok güzel.
Lahmacun var burada. Ondan sonra biraz cacık var, çerez var.
Güzel güzel. Tam Antep usulü olmuşuz. Gerçekten.
Evet.
Çerez de var.
Evet.
Vay be. Güzel.
Çerezi biraz sayılı koyalım lütfen.
<laughs>
Her şey, her şeyimiz tamam.
Lütfen, lütfen.
Niye yok mu çerezimiz?
Yok, o var mı? Ay kusura bakmayın, ben bir tek kuşumu koydum sadece.
Çerez var mı? Ama tamam da bir dernek olarak ancak.
Ama koy ama koydukça yiyecekler sonra ne olacak? Yetişmeyince ne olacak? Ben gitmem şofa.
Yok yok. <laughs> Çekiliş kağıtlarını aldınız da. Ne kadara vereceksiniz? iki lira. iki pound. Elif alacak mısın sen?
Almaz mıyım? Baby, ben o facial istiyor.
<laughs> Oh yeah, onun kartı benim arabamda.
Bir de ben o çeyreği de istiyorum. Ben iki kere oynayacağım bugün.
Ee, yani. Evet.
Biraz şöyle tutayım sana. Daha rahat ol.
Derneğe biraz ben de yardım edeyim. <laughs> Kaşığımız bile yok.
<laughs> Kürekle.
Yemek yiyorum. Gece başlamadan yiyoruz. Sonra yiyemeyeceğiz.
Ne yiyorsun?
Müziğimiz nerede? Memurla dans ediyor. <laughs> Daha kimse gelmedi arkadaşlar, bekliyoruz. Bu da kendim oynuyorum artık yani kimse. <laughs> Grup Hero ile beraber olacağız. Evet şimdi başlayacağız eğlencemize. Elif gel Elif. Halay başını sen çek Elif.
Evet, halayı kim çekiyor?
Halayı ben çekeceğim.
Başlatacağım ya.
Yani ilk halayı ben çekeceğim. Beni çekersiniz artık halay çekerken.
Kesinlikle.
Kimse gelmedi, ben yoruldum, en iyisi oturayım. Halay çekerim sonra. Bağıramıyorum gerçekten, sesim çıkmıyor, bir de beni duymuyorlar, bağırmak zorunda kalıyorum. Selam, iyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi çekilişimize başlıyoruz. Çekilişimizde farklı hediyelerimiz var. Çeyrek altın, manikür, başka ne vardı? <laughs> Parfüm, yüz bakımı, bir de iki tane gift voucher'ımız var. Şimdi başkanımız çekecek ve ben size söyleyeceğim.
Merhametin karşısında Hatırını gönül Kule dersindir. Kule candır can, kule munzurdur. Kule Erzincan.
Gecemiz bitti. Şimdi çorbacıya gideceğiz. Ben bayağı bir yoruldum. Hiç yerimde oturmadım <laughs> yani. Ama şimdi çorba içersek iyi olur. Sen hangi çorba içeceksin?
Paça.
Paça. Bir de değiştir bir kere ya. Hep aynısını içiyor. Gerçi ben de mercimek içiyorum ama. Bakalım. Belki değişik bir şey denerim. Şimdi çorba dünyasına gidiyoruz. Çorbamızı içtik. <laughs> Lazım söyleyeceğim. Seni unutur mu? Ben ünlü olursam ben sen canını söyle, seni hiç unutmam. Evet arkadaşlar. Çorbamızı içtik. Eve gideceğiz şimdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.